Taksim'de gerçekleşmiyor asıl direniş. Saraçhane'de gerçekleşmiyor asıl direniş. Bence asıl direniş İsa Mesih'in direnişidir. Haç üzerindeki direnişidir. Ben onun direnişçisiyim. Ben günaha karşı direnç göstermek için İsa Mesih'le beraber oldum. Bana göre asıl devrim İsa Mesih'in insanların yüreğinde yaptığı devrimdir. Ve ben burada dikilip, burada durup etrafımda kimse olmasa bile İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça ilan edeceğim. Ya ağzımla yapacağım bunu ya da yaşadıklarımla. Ya düşündüklerimle yapacağım ya pratiklerimle. Ya hayatımda görünecek ya hayatımda yaptığım pratiklerde görünecek. Kimse gelmese bile ben Rab'le gitmeye razı olacağım. Böyle bir imparatorluğun içinde yaşıyor olsam bile, böyle bir kültürün içinde yaşıyor olsam bile ve kültür etrafımda beni ne kadar kavuruyor olsa bile, ben tek başıma da duruyor olsam bile bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü Daniel dedi ki, ey kral, Tanrı beni kurtarmayabilir. Tanrı bizi ölümden kurtarmayabilir dediler dört arkadaş. Bizi bugün öldürebilirsin ama biz senin kulun olmayacağız. Tanrılarına da kulluk etmeyeceğiz. Ve bu söz, bu direnç hayatınızın bir parçası ve hayatınızın ilkesi olmadıkça İsa Mesih'te öteye beriye savrulup kendi kendinizi yaralayacaksınız.